Herkese yeniden merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün komşulara tarif sordurtan şahane bir köfte tarifiyle geldim. Yapılışı oldukça kolay, çiğ köfte gibi asla zorlamıyor. Patates ve e, bulgur kullanarak yapacağımız lezzeti şahane bir köfte. Yapım aşamalarına geçelim. İyi seyirler dilerim. Gördüğünüz büyüklükte on üç tane, e, patatesi haşladım. Şimdi onu güzelce ezeceğim ve üzerine bulgurumu ekliyorum. Bardakla ölçeceğim sizin için. iki bardak, üç bardak ekledim. Normalde bunu göz kararı yapıyorum. Ve kullandığınız patatesin de bazı patatesler çok katı oluyor. Bazısını haşlıyorsunuz, sulu oluyor. Bu da tabii ki bulgur miktarını etkileyecektir. Zaten ben yoğurunca bayağı cıvık olmuştu. Üzerine tekrar ekledim. O yüzden açıklamalar kısmına, e, tam malzemeleri yazacağım. Ama burada belirtmek isterim ki sizin kullandığınız patatesler de sulu değilse, yani böyle, e, bazı patateslerin cinsinden oluyor sanırım. Bazıları çok katı oluyor, nişastalı oluyor. Fazla içerisine bulgur, e, kabul etmiyor. Bazıları da çok sulu oluyor. Ona göre siz de böyle kıvamını aldıra-, aldırarak bakabilirsiniz ne kadar ekleyeceğinize. Aynı hamur yoğururkenki mantıkla, yani elimize yapışmayacak bir şekilde ekleyeceğiz. Galeta unu kullanabilirsiniz. Ben bayat ekmekleri çekmiştim, onu kullandım. Ve istediğiniz baharatları kullanabilirsiniz. Ben fesleğen, nane, e, kimyon, pul biber, e, ve tuz ilave ettim. üç yemek kaşığı kadar normal domates salçası, bir yemek kaşığı biber salçası kullandım. Hafif yoğuracağım şimdi. E, kıvamı çok cıvık olduğu için tekrar yine bir bulgur ve, e, bayat ekmek ilavesi yapacağım. Bardak ölçüleriyle birlikte açıklamalar kısmına ben yazacağım. Oradan takip edebilirsiniz. Biz kalabalık olduğumuz için fazlaca yaptım bu köfteyi ama, e, ya-, malzemeleri yarı yarıya düşürerek daha az yapabilirsiniz. Ve buzdolabı poşetinin içerisine koyup buzdolabının üst kısmında iki üç gün tutabilirsiniz. Oradan böyle lazım oldukça günlük dört beş tane kızart şeklinde de yapabilirsiniz. O şekilde de sağlam duruyor. Tekrar gördüğünüz gibi bir bardak bulgur ve bir bardak, e, bayat ekmek içi ekledim ve yine salça ilave ediyorum bunu eklediğim için. E, bu köfteyi çok yoğurmanıza, efor sarf etmenize gerek yok. Hafifçe yoğurduğunuz zaman, e, kolay bir şekilde kıvama geliyor. Tüm malzemeler birbirine geçişsin yeter. Öyle çiğ köftedeki gibi çok yumuşatmaya gerek yok. Patatesler arada iri kalmışsa elinizle de ezebilirsiniz.
Ben şimdi zaten en sonunda kıvamını göstereceğim bu köftenin. Ele yapışmayan yumuşak bir köfte olacak. Çok fazla içerisine, e, ekmek içi ya da galeta, e, ya da bulgur da eklemeyin. Zaten kendini belli ediyor. Yumuşacık bir hamur yoğurur gibi köfte yoğuracaksınız. Ve çiğ köfte tepsisinde yapmanıza da gerek yok. Ben çok yaptığım için bu tepsi de bayağı bir geniş olduğu için bunu kullandım. Ama tabii ki normal bir, e, tepside kullanabilirsiniz ya da leğen kullanabilirsiniz. Nasıl isterseniz. Bakın şekil alabiliyor ve ele çok yapışmayan bir kıvama geldi. Bu köftemizin olduğunu gösteriyor. Şöyle bir tabakla yanıma su aldım. Şekil verirken elimi hafif ıslatarak şekil, şekil vermeye başladım kolaylık olsun diye. Köftelere istediğiniz gibi şekil verebilirsiniz tabii. Ben gördüğünüz gibi yaptım. İsterseniz yuvarlak da yapabilirsiniz. Ve böyle eliniz çok kuru olup köfteler hafif yapışma gösterdiği zaman, e, suyla şöyle elinizi ıslatıp, e, kolay bir şekilde köftelere şekil verebilirsiniz. Ve ocakta yanmaz yapışmaz bir tava kullanın. E, sıvı yağı ilave edin ve önceden ısıtmanız gerekiyor sıvı yağı. Köftelerinizi koyduğunuzda böyle cızır cızır bir ses duyun yani. Eğer tam ısıtmadan köfteleri koyarsanız tavanıza yapışır. Yani köfteler hiç güzel olmaz. Köftelerinizin yapışmadan nar gibi kızarması için, e, bu şekilde yağı iyi kızdırmanız gerekiyor ve, e, birkaç dakika sonra bir tarafını çevirin. Zaten şöyle maşayla kontrol ederseniz renginden anlayacaksınız pişip pişmediğini. Ve son olarak ikinci bir pişirme önerisi olarak köfteleri bir tane yumurtayı çırpıp yumurtaya batırıp o şekilde kızartabilirsiniz. Ama yazın yumurtalı kızartmalar bana çok ağır geldiği için, e, ben yiyemiyorum ve genelde biz bu şekilde tercih ediyoruz. Dışı böyle hafif ince bir tabaka kıtır çıtır çıtır oluyor böyle. İçi de yumuşacık oluyor. Çok güzel bir köfte. Mutlaka yapıp yemenizi tavsiye ederim.
Denerseniz benimle yorumlarda paylaşmayı unutmayın. Bahsetmeyi unuttuğum herhangi bir konu olursa ya da sormak istediğiniz herhangi bir şey olursa da yorumlara yazabilirsiniz. Hava çok kapalı ve yağmurlu olduğu için içeride çok karanlık gözüküyordu rengi. Pencere kenarında size asıl rengini gösterdim. Çok fazla da böyle ocakta tutup karartmayın. Çok fazla yakmayın yani. Yumuşaklığını kaybeder o zaman. Ve son olarak kanalıma abone olarak destek olmayı unutmayın lütfen. Yeni videolarda yeni tariflerle görüşmek üzere. Hoşça kalın.